Sevgili çocuklar, bugün de size Dudu ile İbiş'in maceralarından bahsedeceğim. Dudu ile İbiş, görüyorsunuz, bakın ne kadar iyi bir arkadaş. Birlikte koşar, oynarlar, şarkı söylerlerdi. Hep güler, hep eğlenirlerdi. Dudu ile İbiş çok iyi arkadaş da birlikte koşar, oynar, oynar, şarkılar söylerdi. Bunu bir şiir haline bile getiririz. İşte buradaki video 3 bizim bunları çocukların arkadaşlığını anlatıyor. Dudu ile İbiş gerçekten dağlara, çiçeklere, bahçelere beraber koşup oynuyorlar. İşte hep güler, hep eğlenirlerdi. Peki burada Almancasını söyleyelim şimdi bunun. Dudu und İbiş waren sehr gute Freunde. Dudu'yla çok iyi arkadaşlardı diyor. Dudu ve İbiş. Sie rannten zusammen. Birlikte koşarlardı. Bakın birlikte koşarlardı. Spielten Spiele. Yani oynamak bu spielten. Oynarlardı, oyun oynarlardı. Und sangen. Şarkı söylerlerdi tabii. Sie lachten immer. Onlar gülerlerdi daima. Hatten immer Spaß. Her zaman da birbirlerine şaka yaparlardı. Evet, bir gün sınıfta öğretmen Cevriye sordu. Çocuklar, paylaşmak nedir? Dudu parmağını kaldırdı. Paylaşmak elimizdekini başkalarıyla bölüşmektir dedi. O zaman Almancasını yapalım. Doğru tabii söylüyor. Eines Tages fragte Lehrerin Cevriye in der Klasse: Kinder, was bedeutet teilen? Paylaşmak nedir? Ne anlama gelir? Dudu hob den Finger, parmağını kaldırdı. Bakın. Teilen heißt, das, was wir haben, mit anderen zu teilen, sagte sie. Paylaşmak elimizdekini başkalarıyla bölüşmektir dedi. Ya çocuklar böyle. Ya bunu biraz da Öğretmen Cevriye gülümsedi. Aferin Dudu, çok güzel söyledin. Teneffüste İbiş dedi ki, hadi bahçeye çıkalım. El ele tutuşup merdivenlerden indiler. Lehrerin Cevriye lächelte. Bravo, bravo Dudu. Du, das hast du sehr schön gesagt. In der Pause sagte İbiş, komm, gehen wir in den Hof.
Sie hielten sich an den Händen und gingen die Teppiche hinunter. Bir köşede oturan gözleri yaşlı birini gördüler. Yaklaşınca tanıdılar. Bu kimdi acaba? Bu mahallenin çocuğu Veli'ydi. Buradaki Veli'ye bakın, bazı üzgün, yaşlı gözleri. Acaba niye? Merak ettik yani. Sie sahen jemanden, der in einer Ecke saß und tränende Augen hatte. Yani bir köşede oturan gözleri yaşlı birini görmüşler burada. Die tränenden Augen, gözleri yaşlıydı. Er saß, orada oturuyor. Als sie näher kamen, erkannten sie ihn. Das war Veli, das Kind aus der Nachbarschaft. Yani komşu çocuğuymuş bu tabii. Dudu sordu. Ne oldu Veli? Neden ağlıyorsun? Veli, defterimi kaybettim. Ödevim içindeydi. Çok üzüldüm. Ya bak çocuğa bak. Ne kadar kendi vazifesine müdrik bir çocuk. Veli burada Dudu fragte, was ist los, Veli? Warum weinst du? Niçin ağlıyorsun? Veli, ich habe mein Heft verloren. Defterimi kaybettim zira. Meine Hausaufgabe war darin. Benim ev ödevim içindeydi onun. Ich bin sehr traurig, sagte er. Ben çok üzgünüm, dedi. İbiş Veli'nin elini tuttu. Üzülme Veli, hep beraber arayalım. Birlikte bulursak daha kolay olur. İbiş nahm Velis Hand und sagte, sei nicht traurig, üzülme. Sei emir kipi oluyor. Sei nicht traurig. Veli, wir suchen alle zusammen. Wenn wir gemeinsam suchen, wird es leichter. Beraber, beraber olursak daha iyi bunu kolay buluruz. Evet, Dudu, İbiş, Veli aradılar. Sonunda defteri kitapların arasında buldular. Veli çok sevindi. Dudu, İbiş und Veli suchten. Schließlich fanden sie das Heft zwischen den Büchern. Veli freute sich sehr. Ve çok sevindi Veli bu arada. Üçü birlikte yeniden sınıfa girdiler. Defterleri dikkatle, dersleri dikkatle dinlediler. O gün bütün dersler çok güzel geçti. Zu dritt gingen sie wieder in Klasse und hörten aufmerksam zu. An diesem Tag liefen alle Stunden sehr gut.
Okul çıkışı Dudu annesi onları aldı. Anlatın bakalım çocuklar, bugün okulda neler yaptınız? Söze İbiş başladı. Nach der Schule holte Dudus Mutter sie ab. Erzählt mal, Kinder, was habt ihr heute in der Schule gemacht? İbiş fing an zu erzählen. Evet, burada bu anlatım bitti. Şimdi gramer kaidelerine geçeceğiz. Evet. Gramatik kaidelerinde çok basit kurallarımız var. Imperfekt, Präteritum. Bu daha çok masallarda kullanılır. Perfekt de günlük konuşmalarda kullanılır. Gittim, geldim, okudum, yazdım gibi mişli geçmiş, dili geçmiş zaman olarak söylüyoruz. Orada imperfekt'te işte mazide olan bir şey ama daha çok hikaye masallarda kullanılıyor. Türkçe mastar, perfect konuşma, imperfect hikaye. Söyledi mesela. Sagen, er hat gesagt. O söyledi. Gitti. Er ist gegangen. Er ging, o gidiyordu. Yani buradaki söylüyordu, gidiyordu. Ondan sonra elini tuttu. Er hat gehalten, er hielt. Tutuyordu. Elini tuttu. Sie haben gesucht. Aradı. Sie suchten, arıyordu. Arıyorlardı tabii. Yani buldular, ağladı, sordu. Mesela er hat gefragt. O sordu. Er fragte, o soruyordu. O zaman demek ki bir fiilin ana mastarı sagen, sagte, gesagt. Hat gesagt oluyor tabii. Haben alıyor. Ama gehen bir hareket var burada. Gehen, ging, gegangen. Yani ki imperfekti ging, perfekti gegangen oluyor. Ist gegangen bir hareket olduğu için. Yani burada mesela weint demek ki er hat geweint, o ağladı. O ağlıyordu. Er weinte, ağlıyordu. İşte demek ki perfect dili geçmiş zaman bu konuşmalarda, hikayelerde de imperfect kullanıyoruz. Evet, bu perfect imperfect'i öğrendik. Zaten ezberleyeceksiniz. Onlar zamanı gelecek, liste vereceğiz, ezberlenecek. Perfect hep haben için G sonuna T gelir yahut da işte N gelir. Yapılır. Çocuklar günlük konuşmada bunu kullanırlar. Devamlısı. Er hat gesagt, o söyledi.
Imperfekt'te masallarda, hikayelerde, film gibi geniş zaman kullanımında er sagte. O zaman er hat gesagt yerine er sagte. O söyledi oluyor. Söylüyordu aslında tam eğer bunu tercüme yapmak istersek. Hikayelerden mini örnekler. İbiş dedi ki, Perfekt. İbiş hat gesagt. O İbiş söyledi. Imperfekt'te İbiş sagte. Söylüyordu. İbiş söylüyordu. Evet, bunları böyle öğreneceğiz, okuyacaksınız. Perfekt günlük konuşma dili. Demin söyledik zaten. Yani burada devamlı surette was ist los Veli? Warum weinst du? Niçin ağlıyorsun? Veli hat gesagt. Veli söyledi. Ich habe mein Heft verloren. Defterimi kaybettim diye onun için. Die Hausaufgabe war darin. İçinde, ev ödevi de içindeydi. Ich habe mich sehr geärgert. Sich ärgern burada demek ki bir üzülmek. Ich habe mich sehr ärgert. Refleksif fiil diyoruz bunlara da. Er hat Velis Hand gehalten und hat gesagt: Sie ist nicht traurig, Veli, wir haben zusammen gesucht. Wenn wir zusammen suchen, beraber biz arıyorsak, finden wir es leichter. Daha kolayca bulacağız demek, buluruz. Evet, burada işte hikayeden cümleler aldık. Bunun Türkçesi burada altlarında var. Veli dedi ki, İbiş söyledi. İbiş ne söyledi? Yani demin yaptığımız cümlelerin burada Türkçeleri var. Onları çalışacaksınız çocuklar. Çok basit zaten. Imperfekt hikaye ve masal dili. In der Pause fragte Dudu. Yani arada soruyordu Dudu. Was ist los? Veli, warum weinst du? Niçin ağlıyorsun? Veli sagte, söylüyordu Veli. Hep anlatıyoruz ya sagte. Sagt demiyoruz, sagte ağlıyor. Demek ki o söylüyordu. Ich verlor mein Heft. Verlieren, verlor, verloren. Üç hali, drei Grundform dediğimiz zaman. Burada die Ausgabe, die Hausaufgabe war darin. Onun içindeydi benim ev ödevim. Ich war sehr traurig. Ben çok üzgündüm. Yani üzgünüm bu konuda.
Bu şekilde bunların zaten manaları var. Demin yukarıda söyledik. Dudu, İbiş und Veli suchten. Dudu ve İbiş beraber arıyorlardı. Am Ende fanden sie das Heft. En sonunda bu şeyi buluyorlar, defteri. Zwischen den Büchern. Nerede? Kitapların arasında. Veli freute sich sehr. Bakın, sich freuen über. Bir şey üzerine sevinmek. Veli freute sich sehr. Çok seviniyordu. Sevindi. Alle drei gingen wieder in die Klasse. Üçü birden ne yapıyor? Üçü birden hepsi sınıfa geliyorlar. Sie hörten aufmerksam zu. Zuhören, dinlemek. Burada hören zu. Bakın fiil burada. Hören zu. Aufmerksam, dikkatlice. Onlar dinliyorlardı. An diesem Tag waren alle Stunden sehr schön. Yani bugün waren çok iyi ders, bütün dersler çok güzel geçti. Evet, buradaki Türkçeleri Perfekt günlük, Imperfekt'i burada. Yukarıda izah ettik. İbiş hat gesagt, İbiş sagte. Demek ki buradaki fiilin esası sagen fiili ama Imperfekt'i sagte, Perfekt'i de hat gesagt. Evet, buradaki de tekrar bu şeyleri söyledik demin biraz önce. Sınıfa girdiler. Sie sind in die Klasse gegangen. Bakın buradaki gingen, gehen, ging, gegangen oluyor. Tabii burada hareket olduğu için onlar sie sind diyoruz o zaman. Tekil olsaydı ist diyecektik. In die Klasse gegangen, sınıfa girdiler. Ama sie gingen in die Klasse dediğimiz vakit giriyorlardı. Yordu diyoruz ya şeye, bura yordu. Evet, bu masal anlatırken tabii bunu söyleyeceğiz. Sie gingen in die Klasse. Evet, şu şekilde özetlenir. Perfekt hep haben, sein fiilleri G ile konuşulur. Imperfekt'i tek başına özel geçmiş formu hikayesi. Yani masal kitaplarında konuşuyoruz. Yahut da işte yordu anlamında. İbiş hat gesagt. İbiş söyledi. Veli hat sein Heft verloren. Veli defterini kaybetti. Dudu und İbiş haben das Heft gesucht. Ne yaptılar? Defteri aradılar. Sie haben das Heft gefunden. Onlar ne yaptılar? Defteri buldular. Finden, fand, gefunden.
Onun Imperfekti fand. Tabii. Alle drei sind in die Klasse gegangen. Gehen, ging, gegangen diyoruz. Bu da Perfekt. Üçü de sınıfa girdiler. Imperfekt alıştırmaları. Dudu fragte, was ist los Veli? Dudu sordu. Ne oldu Veli? Veli sagte, ich verlor mein Heft. Ben defterimi ne yaptım? Kaybettim. Veli dedi. Die Kinder suchten das Heft. Çocuklar defteri aradılar. Sie fanden das Heft. Onlar defteri buldular. Yani burada buldular yerine buluyorlardı dersiniz. Ondan sonra suchten arıyorlardı. Yani bu imperfekt olarak bunu böyle rahatlıkla kullanırsınız. Veli freute sich sehr. Seviniyordu. Yani imperfektini kullanacaksınız o zaman. Çoktan seçmeli sorulara bakalım çocuklar şimdi. Hat gesagt hangi zamandır? Tabii Perfekt zamanı. Suchten das Heft hangi zamandır? Imperfekt. Burada. Ist gegangen hangi zamandır? Perfekt. Burada işte altlarına cevaplarını yazdık. Evet, perfekt, imperfekt karşılaştırması. Bunu yukarıda da yapmıştık zaten. İbiş hat gesagt, İbiş sagte. Demek ki Dudu hat gefragt, Dudu fragte. Soruyordu. Veli hat sein Heft verloren, kaybetti. Veli verlor sein Heft. Bakın demek ki verlieren, verlor, verloren. Yani buradaki çekimlerini ezberleyeceğiz ki hemen bilelim imperfect mi, perfect mi? Die Kinder haben gesucht. Die Kinder suchten. Ne yapıyoruz? Suchen, suchte, gesucht dediğimiz zaman die Kinder pluraldır, suchten diyoruz o zaman. Evet. Sie haben gefunden. Sie fanden. Demek ki finden, fand, gefunden. Üç hali bunun. Onun içinde sie haben gefunden, gefunden söyledik. Perfekt ama imperfekti fanden. Evet. Bunları da biraz önce söyledik. Bakın burada da perfect ve imperfect karşılaştırması var. Demek ki burada hat gesagt yerine sagte. Yani özetini söylüyoruz. Fragen, fragte, gefragt. Ondan sonra verlieren, verlor, verloren. Çocuklar aradılar. Suchen, suchte, gesucht. Onlar buldular. Fanden, find, gefunden gibi. Freue, freute sich. Sich freuen. Evet. O üçü de sınıfa girdiler. Gehen, ging, gegangen oluyor. Evet çocuklar. Burada biz bütün bu imperfect ve perfect'i söyledik belli fiillerde. Aslında bunların çok geniş bir drei Grundformen diye listeleri var. Sonra Bir müddet sonra fiiller biriktikçe bunların demek ki imperfektini ve perfektini ezberleyeceğiz. Bunun başka yolu yok. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bol bol Almancalar diliyorum. Çalışın, çalışın, çok çalışın. Hoşça kalın çocuklar. Ama abone olmayı da unutmayın.